Sevgili meslektaşım, ben Yavuz Eroğlu, Sen Plastik şirketinin genel müdürüyüm. Aynı zamanda sizlerin teveccühüyle son yıllarda birkaç tane sivil toplum örgütümüzde plastik sektörüne ait hizmet etmeye çalışıyorum. Avrupa Birliği Plastik Üreticileri Derneği'nde icra kurulu üyesiyim. PAGEV ve PAGDER'de başkan yardımcılığını yürütüyorum. Bizim sektörümüz için çok önemli olan plastik algısı ve çevre konularında çok etkili Avrupa Birliği'nin bir projesi olan Atıksız Denizler, Waste Free Oceans projesinde de Türkiye ve Orta Doğu Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Bu saydığım sivil toplum faaliyetlerinin hepsi son üç senede sizlerin teveccühüyle tarafıma verilen görevler. Bu görevleri yaparken elimden geldiği kadar sizlerin ve sektörümüzün menfaatini önde tutmaya çalışıyorum. İlginç olan, yıllardır hepimiz firmalarımızda odaklandığımız işlerimiz, bunları büyütme hedeflerimiz dışında aslında bir güç birliği olan sivil toplum örgütlerimiz, derneklerimiz, odalarımızın öneminin çok farkına varamadık. Bunlarla ilgili, bunların etkisi konusunda işlerimiz yüzünden pek ilgilenemedik. Kimler var, neler yapıyor bakamadık. Ancak şu görünüyor bugün. Bir güç birliği noktası olan bu odalar aslında sektörün birçok sorununa çözüm üretebilecek noktalar. Maalesef bugün verdiğimiz aidatlar, belli belgeleri almak için gittiğimizde ödediğimiz ücretler, arada bir gelen fakslar dışında bu odalarımızdan faydalanamıyoruz. Bu odalarımızın kurumları bizlere hizmet üretmekte. Burada çalışan meslek mensuplarımız bizim hizmetimizde olmakta maalesef yetersiz kalıyorlar. İşin ilginç yanı, bu arkadaşlarımız yıllardır burada olmalarına rağmen bugün sizlerden oy isterken bizlerin bu yoğunluğundan dolayı, ilgilenemememizden dolayı kendilerinin orada olduğunu bile bilmediğimizi düşünerek değişim talep ediyorlar. Yani bizi değiştirin diyorlar. Aslında onları gerçekten değiştirmemiz lazım ve biz DEĞİŞİM GRUBU olarak yeniliklerle, projelerle bu sivil toplum örgütlerimizi gerçekten sektörümüzün, mesleğimizin emrine amade etmek istiyoruz. Biz projelerimizle geliyoruz. Bu projelerimizden biri, örnek vermek gerekirse, Koşar Adım İhracat Projesi. Hepimizin şu anda en büyük gündemi malımızı yurt dışına satmak. Şu anda yurt içindeki yıkıcı ve yoğun rekabetin dışında koca bir dünya mallarımızı bekliyor. Bizden mal alabilecek durumda. Ancak bunu tanıtmak ciddi bir maliyet. Çünkü tanıtım için iyi elemanlar bulalım desek maliyetlerimiz bunları istihdam etmeyi kurtarmıyor. O maaşları veremiyoruz. Ama bir yanda da mallarımızı dünyada birçok yerde müşterisi olabilecek insanlar da öbür tarafta başka yerlerden bu malları alıyor. Biz buna İstanbul Ticaret Odası'nın aslında ön ayak olup çözüm üretebileceğini düşünüyoruz. Eğer bizi oylarınızla o noktaya taşırsanız bizlerin bu konudaki projeleriyle ayağa kaldıracağız. Koşar Adım projemiz nedir? Koşar Adım projemizde İstanbul Ticaret Odası'nın bizlerin aidatlarıyla, ödediğimiz matbu evraklarla alakalı gelirlerle biriken büyük parasını Öğrencilere, yabancı dil bilen öğrencilere, bu konuda okuyan öğrencilere burs vermek için kullanacağız. Bu bursun karşılığında da öğrencileri firmalarımızda ücretsiz istihdam edeceğiz. Öğrencilere bir tek şey isteyeceğiz kuracağımız sistemle. Oturun e-mailin başına, oturun internete, telefonun başına, dünyanın her tarafına e-mail gönderin, telefon edin, firmalarımızın mallarını tanıtın. Tanıttığınız, sattığınız mal başına size prim, komisyon verecek sistemi biz İTO olarak, komisyon olarak, komite olarak kuracağız ve bu komite sizlerin bu gelirini garanti altına alacak diyeceğiz. Bu öğrencilerin düşünebiliyor musunuz nasıl bir gayretle her tarafa gece gündüz e-maillerle, telefonlarla malları satmaya çalışacağını, firmalarımızın içinde hem o firma kültürünü yaşayıp bir şeyler öğreneceğini, para kazanmanın keyfini alacağını, diğer tarafta da bu malı satmak, o primi almak için canla başla çalışacağını ve dünyanın her tarafındaki alıcıların posta kutularının, e-maillerinin Türkiye'den gelen mal tanıtımlarıyla dolacağını, diğer tarafta telefonlarında bizim mallarla ilgili birçok telefonla çalacağını hayal etmek aslında çok zor değil. Sadece istemek ve yapmak meselesi. Daha birçok proje var ve bu projeleri gerçekleştirmek ancak sizlerin desteği ve sizlerin teveccühüyle mümkün olabilir. Proje için, iş üretmek için yola çıktık. Desteğinizi istiyoruz. Oylarınızla bizi desteklerseniz biz bu projeleri ve daha fazlasını sektörümüzle birlikte yapacağız. En önemli konu da şu sevgili meslektaşım. Bugün bu sorunları hepimiz yaşıyoruz ve biliyoruz. Hepimiz odalarımızdan yeterli hizmet almadığımızın farkındayız. Ancak hiçbirimiz maalesef bu yoğunlukta, işlerimizin yoğunluğunda, diğer tarafta maalesef bu tür organizasyonlardaki genel anlamdaki politik yaklaşımlar sebebiyle içinde olmak istemiyoruz ve kenarda durmayı yeğliyoruz. Ancak eğer her birimiz bu işin içinde olmazsak, eğer bizler bu konuda sorumluluk almazsak bu işler aynı şekilde devam etmek zorunda kalacak. Oyunuzu İstanbul Ticaret Odası Meslek Komitesi seçimlerinde çarşamba günü ayın yirmi ikisinde gül rengi pusulaya atın. Değişime destek verin. Sen gelirsen çok şey değişecek.